Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. Yirmi Aralık iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Bir baca, baca vakasının yeni mahalledeyiz. Baca vakasının sonundayız arkadaşlar. Şöyle müşterimizin bize ulaşması sonucu kombisi, yoğuşmalı kombisi kombinin içine her yerine su getiriyormuş. Şöyle kurutmuş kombiyi arkadaşlar, şöyle oksitlenmiş. Bacadan yani e, bacalar şöyle arkadaşlar, hep parça parça taktıkları için contası var yok zaten görünüyor. Paslanmış şöyle su kaçıran yerler şöyle görüyorsunuz. Kombinin içine gelmesi sonucu şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kombi az kalsın yanacakmış. Müşterimizin dediğim gibi bize ulaşması sonucu geldik. Ara parçasını tek parça taktık arkadaşlar. Baştan itibaren şöyle tek parça iç taktık ki bir daha eklem yerlerinden kaçırmasın diye. Şu an baca tamiratımızı yapıyoruz. Her zaman söylüyorum, işi bilene verin arkadaşlar. Yani işi bilene verin, sıkıntı yaşamayın. Tam su akan yer şöyle göstereyim. Mesela şu fan kombimizin, Ferroli kombimiz. Şuradan sular akmış. Fanın üstüne su gelse, fan yansa parçayı hemen bulamazsınız. C otuz beş herhalde bu kombinin modeli. Hem de dünya paradır veya kart yanabilir hemen içinden gelen sulardan dolayı. Arkadaşlar kombiniz yani ne kadar iyiyse o kadar parçalarda pahalıdır. Artık tüm yerli mal dediğimiz kombilerin bile parçaları dünya para. Eğim de vermemişler arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Yukarı doğru olmak zorunda aslında ama böyle yapmışlar. O yüzden işi bilene verin. beş yüz lira bin lira gibi rakamlar önemli değil. İşi bilene verin arkadaşlar. Ucuz etin yahnisi yenmez. Buranın işte tamiratını yapıyoruz. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Biz sıfır kombi satıyoruz, her marka model, proje işlemleri ama böyle müşterilerimize bize ulaşınca usta bulamadıklarını ve fiyat teklifimizi veriyoruz. Kabul edilse geliyoruz, yeniliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buranın iç bacasını dıştan yarım metre, bir metre, bir metre tek parça mesela arkadaşlar iki buçuk metre, üç metre yakın tek baca gönderdim şöyle. Onu da silikonluyoruz. Dirseğin oraya geldiğinde müşterimize teslim edeceğiz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yanmaz silikonla bu dirseklerimizi de şöyle silikonlayacağız. Dediğim gibi buradan dimdik gönderdik bacamızı. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.